iki, bir. Merhaba arkadaşlar. Önümde görmüş olduğunuz okul için hazırlamış olduğum kalemlerimin hepsi burada. Evet, kalem kutum da burada çünkü bugün kalem kutumda ne var videosu yapacağız. Arkadaşlar, e, öbür videomdan galiba sonra olduğunu düşünüyorum bu durumun. E, ben yedi aboneydim. Bir ara altıya düşmüştüm. Neyse demiştim. Arkadaşlar biz beş aboneye düşmüşüz. Ee, ben de diyorum ki artık yani daha az video çekmem gerekiyor galiba. Belki videolarım çok sık sık geliyor da olabilir. Bugün iki video çekeceğim. Dün de iki çekmiştim. Bir planım var benim. E, plan defterim var. O defterden yani ben bir önceki üç günden önce yani videolarımı planlı olarak size sunuyorum. E, plansız bir video artık sunmuyorum. Yani hemen çıkan bir video sunmuyorum. Kalem kutumda ne var videosunu ne zamandır düşünüyordum. E, onu da kayıt altına almışım arkadaşlar. Yani dediğim gibi video çekimlerimi artık azaltıyorum. E, abonelerimiz azalıyor yani. Bunda ne söz konusu olabiliyor? YouTube kapatma. Evet, çok kötü bir durum olabilir ama yapacak bir şeyimiz yok. Hadi bakalım devam edelim isterseniz. Ee, kalem kutum. Kalem kutumda ne var videosu çekeceğim demiştim. Öncelikle neden başlayalım? Silgilerden mi başlasak? Gelin bakalım. Silgilerden başlayalım isterseniz. Şöyle bakayım. Bu silgi bence en uygun ve en ideali. Kalem kutumuna da çok uyumlu. Bunu alalım. Şu taraftan bir şey istemiyorum. Buradan bilemem. Uç. Evet, uç. Uç çok lazım olacak bize. Ee, burada neon kalemler var. Onları bir en son düşünmek istiyorum. Uçlu kalemlere gelelim. Evet. Böyle kameramı da tutayım. Evet. Uçlu kalemlerden bakalım şu metaliye. Ay pardon, yanlış kalem aldım ya. Metalik bir kalem. Üstünde Pranks da var. Aa evet arkadaşlar, demiştim hatırlarsanız. Ben bu stickerları nelerde kullanıyorum. İşte bakın Pranks'ta falan kalemlerimin dışına çok güzel oluyorlar. Böyle yapıştırıyorum. Evet. Bakalım ne alsak? Hmm, burada neon kalem mi alsak? Yoksa şu ikisinden mi alsam?
Mor rengi çok seviyorum. Mor renk alacağım. Evet, yedek bir uçlu kalem daha alacağım tabii. Bunlarla bitmiyor. Yedek uçlu kalem olarak da ne mu alsam yoksa bunu mu? Ay çok tatlışmış. Bunu alalım mı? Ama bu sefer sekize geçtim. Onu aklıma koyuyorum. Kurşun alsak bir tane de. Kalem kutuma bakalım. Kalem kutumun pek boyuna uygun değil gibi. Bakarsak şu şekilde. Evet. Ee, o zaman şunu değil de şu metalik bir kalem almak istiyorum. Şu şekilde metalik bir kalem. Evet, şuraya getirelim. Tamam, şöyle düzeltelim. Yan tarafa geçelim. Ay bunları yeni açmıştık, hatırlıyorsunuz değil mi videomda? Pek açılım videosu güzel olmadı bence. Ee, o videoyu keşke yollamasaydım. Belki ondan kaynaklı bir durum olabilir. Şu an söz konusu olan. Pembe alalım. Mavi alalım. Yeşil alalım. Yani yeşil değil. Değişik bir mavi ton alalım. Yeşil alalım. Şu renkleri istiyorum. Neon kalemlere geçelim. Şöyle açalım paketi. Evet, pembe mi alsak? Şu nereden gelmiş? Kaldıralım. Pembe mi alsam bunu mu? Pembe alalım. İki renk alırım belki. Kalem kutuma sığmasına bağlı. Onu şu şekilde koyuyorum. Evet, kameramı hemencecik yerleştirelim. Bu kalemi de buraya koydum. Kalem kutumu açıyoruz. İçine ben teker teker koyduklarım. Yeşil. Yani yeşil aç, açılım video kalemi. Mavi açılım video kalemim. Açılım video kalemim. Pembe açılım video kalemim. Evet. Eh. Bunların açılım videom yoktu. Uçlu kalemlerim. Yedek olmak üzere. Ucum. Silgim. Neon kalemim. Hepsi çok güzel bir şekilde sığdılar. Ağzını kapatıyorum. Evet arkadaşlar. Kalem kutumda ne var videom sona erdi. Birazcık dağıttık ortalığı olsun. Artık e, son vedanda bir şeyler söylememe gerek yok. Yani videoyu durduracağım, kapatacağım. Onda bir şey söylememe gerek yok. Hoşçakalın. Videomu beğendiyseniz beğenin. Hoşçakalın.
Bir de e, yorumlarda kalem kutu hakkında neler düşünüyorsunuz? İçine koyduklarım ideal miydi yoksa buradan başka bir şeyler koyabilir miydim? Bunu da yorumlarda yazabilirsiniz. Şöyle son bir kez göstereyim. Başka bir şey koyabilir miyim? Sharpie, Sparkle Queen, silgiler, Glitter Neon, Globox kalemler. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.